Merhaba, sizin Burç Kanalınız kanalına hoş geldiniz. Yıldızların burcunuzu yeniden yazmasına hazır mısınız? Şöyle hayal edin, ışıltılı gökyüzü kapılarını aralıyor ve eşi benzeri görülmemiş bir zenginliğe giden yolu ortaya çıkarıyor. Özellikle sizin için tasarlanmış bir yol. on beş Mayıs'tan itibaren bazı burçlar zenginlik yolunda ilk adımlarını atacak. Peki bu burçları şanslı yıldızın altında olacak. Bu talihli kişiler kimler? Kanalımızın bu özel bölümünde tıpkı eski zamanların yıldız yorumcuları gibi sırrı ortaya çıkaracağız ve inanılmaz bir zenginliğin eşiğinde duran burçları adlandıracağız. Şansımızı kaçırmayın. Geceleyin parlayan gökyüzünün altında bir dilek tutun. Çünkü yıldızlar gizemi danslarına çoktan başladılar. Bu video sadece bir burç yorumu değil, aynı zamanda astroloji dünyasındaki kişisel pusulanız size finansal refaha giden doğru yolu gösterecek. Unutmayın, yıldızlar sürpriz yapmayı sever ve belki de kaderin zenginlik hazırladığı şanslı kişi sizsinizdir. Yıldız zamanınızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve kaderin inanılmaz cilvelerine hazır olun. Ve yorumlara on beş Mayıs'tan sonra zenginlik benimle yazarak gökyüzüne bu mesajı kilitleyin. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü burcunuz yıldızlar listesinde olabilir. Ya bu inanılmaz miktar sadece bir burcun olur ise? Koç, hazır olun, kaderin kozmik çarkı çoktan dönmeye başladı ve sizi gösteriyor. Yıldızlar olağanüstü yükselişinizin başladığını müjdeleyen harika bir dansta bir araya geldi. on beş Mayıs'tan itibaren baş döndürücü bir finansal başarıya hazır olun. İnanılmaz bir kazanç sizi bekliyor. Bu bir tesadüf değil, Koç. Bu tükenmeyen enerjinizin, yaşam tutkunuzun ve zirveye ulaşmak için gösterdiğiniz sürekli çabanın hak edilmiş ödülü. Siz her zaman boğanız gereği bir savaşçı oldunuz ve şimdi yıldızların hayırlı bakışları altında içsel gücünüz ve odaklanmanız zirveye ulaşacak. Eşi benzeri görülmemiş bir enerji dalgası hissetmeye hazır olun. Adeta güvende karizmayacaksınız ve doğuştan gelen liderlik nitelikleriniz yeni bir güçle ortaya çıkacak. Sezgilerinize güvenin. Size doğru yönü gösterecek ve ne zaman harekete geçeceğinizi söyleyen sadık danışmanınız olacak. Kararlı eylemlerin zamanı geliyor. Risk almaktan korkmayın Koç, çünkü şans cesurların yanındadır. Daha önce size kapalı görünen kapılar artık açılacak ve size yeni fırsatlar ve bakış açıları sunacak.
Başkalarının yalnızca engeller gördüğü yerde. Siz kolayca büyüme ve refah için bir şans göreceksiniz. Sınırsız enerjiniz ve girişimciliğiniz başarıya giden yolda size yardımcı olacak yeni insanları ve kaynakları hayatınıza çekecektir. Çevrenizin gücünü unutmayın. Arkadaşlar, meslektaşlar, akrabalar hepsi bu dönemde size destek ve dayanak olabilir. Tavsiyeleri dinleyin, yeni tanıdıklara ve fırsatlara açık olun ve sonra şans kesinlikle sizi es geçmeyecektir. Bu aynı zamanda yatırım yapmak ve yeni projelere başlamak için de uygun bir zamandır. Kararlılığımız ve hızlı ve etkili bir şekilde hareket etme yeteneğiniz her durumdan en iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olacaktır. Sermayenizi büyütmeye odaklanın ve o zaman hiçbir engel sizi durduramaz. Unutmayın Koç, gelecekteki başarılarınız sadece mutlu bir tesadüf değil. Sıkı çalışmanızın, kararlılığınızın ve kendinize olan inancınızın doğal bir sonucudur sizin. Sizi inanılmaz keşifler ve görkemli zaferler bekliyorsan, sizin tarafınızda olacağı bu büyülü dönemin tadını çıkarın. Milyonlara giden yolunuz tam burada başlıyor. Yıldızlar arasında hak ettiğiniz yeri alma ve dünyaya gerçek bir koçun neler yapabileceğini gösterme zamanı. Peki ya bu kazanç hayatınızı sonsuza dek değiştirecek daha da büyük bir zenginliğe giden yoldaki ilk adım ise Başak sıkı çalışmanızın meyvelerini toplama zamanı. Yıldızlar sizin için kraliyet ailesine layık bir hediye hazırladı. on beş Mayıs'tan itibaren size sadece zenginlik değil, gerçek bir finansal sihir getirecek olan hayatınızda yeni ve parlak bir aşama başlıyor. Büyük bir sürprize ve ani kazançlara hazır olun. Bu olay hayatınızı zirveye taşıyacak ve size sınırsız olasılıklar dünyasının kapılarını açacak. Işığı olan efsanevi bağlılığınız, titizliğiniz ve her adımı düşünme yeteneğiniz sizi her zaman başarıya ulaştırdı ve şimdi kader sizi layıkıyla ödüllendirmeye karar verdi. Sıkı çalışmanın refaha yol açtığını her zaman biliyordunuz. Ancak Başak böylesine beklenmedik bir talih harmanı sizin için bile inanılmaz ve neşeli bir olay olacak. Bu dönemde analitik yetenekleriniz ve stratejik düşünceniz inanılmaz bir netlikte çalışacak. Yatırım için en karlı alanları kolayca belirleyeceksiniz ve yeni edindiğiniz sermayeniz her geçen gün katlanarak büyümeye başlayacak. Sezgilerinizin sesini dinleyin. Sizi yarı yolda bırakmayacak ve size en doğru kararları söyleyecektir. Başarıya giden yolda sizi her zaman destekleyen ve yanınızda olan sevdiklerinizi unutmayın. Şimdi onlara teşekkür etme, onlarla ilgilenme ve mutluluğunuzu paylaşma fırsatınız olacak.
Çevrenizdekilerle güçlü ve uyumlu ilişkiler bu dönemde önemli bir neşe ve ilham kaynağı olacaktır. Düzen ve organizasyon sevgisi, yeni finansal olanaklarınıza akıllıca yönetmenize yardımcı olacaktır. Riskli ve düşüncesiz davranışlardan kaçınarak varlıklarınızı yönetmek için etkili bir strateji geliştirmeniz kolay olacaktır. Yeni cazip teklifleri ve projelere hazır olun. Finansal başarınız fark edilmeyecek. Sürekli gelişim ve iyileştirme için çabalayan bir burcun temsilcisi olarak en çılgın hayallerinizi bile gerçekleştirebilirsiniz. Hayır kurumu, kendi işiniz, eğitime yatırım girişimlerinizin herhangi biri başarılı olacak ve istenen sonuçları verecektir. Hayatımızın bu büyülü döneminde ilkelerinizi ve değerlerinize sadık kalmanız önemlidir. Unutmayın ki para sadece rahatlık ve lüks değil, aynı zamanda iyilik yapma, dünyayı daha iyiye doğru değiştirme fırsatıdır. Başak, sıkı çalışmanız ödüllendirildiği ve şimdi önünüzde yeni heyecan verici ufuklar açılıyor. Sadece kendiniz için değil, aynı zamanda sizi çevreleyen herkes için gerçekten anlamlı bir şey yaratmak için bu fırsatı değerlendirin. Zeka bu kazanç hayatımızın hikayesini sonsuza dek yeniden yazacak. İnanılmaz olaylar zincirinin sadece başlangıcıysa Akrep kaderin baş döndürücü bir cilvesine hazır olun. on beş Mayıs'tan itibaren hayatınız başrolde sizin olduğunuz ve olay örgüsünün en yüksek ödülleri hak ettiği heyecan verici bir filme dönüşecek. Yıldızlar sizin için bir şey hazırladı, ani fırsatlar kazanmaya hazır olun. Bu astronomik kazanç sadece hoş bir bonus değil, aynı zamanda zaferinizin gerçek bir sembolü olacak ve size inanılmaz fırsatlar ve umutlar dünyasının kapılarını açacak. Öngörünüz, stratejik zekanız ve durumu birkaç adım öngörme yeteneğiniz bu sermayeyi mümkün olduğunca verimli bir şekilde yönetmenize yardımcı olacaktır. Sizi her zaman doğru yolda yönlendiren ve başkalarının sadece boşluk gördüğü yerde gizli potansiyeli görmenize yardımcı olan, tam da o sezgilerinize güvenle zamanı. Siz bir hak hepsiniz, yani kaderin en karmaşıkla bilenlerinde bile her sırrı çözebilir ve başarıya giden yolu bulabilirsiniz. Heyecan verici bir duygu dalgasına hazır olun. Birçoğunun yalnızca hayal edebileceği gerçek bir zafer kutlaması sizi bekliyor. Hedefinize doğru ilerlerken gösterdiğiniz sıkı çalışma, öz disiplin ve sarsılmaz iradesi sonunda zirveye taşıdı. Siz gerçek bir rol modelsiniz ve sevdikleriniz gücünüze ve azminize hayran kalacaklar artık.
Maddi sorun çözüldüğüne göre en çılgın hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gelecek vadeden projelere yatırım yapın, işinizi geliştirin. Tüm girişimleriniz başarıya mahkumdur. Ama hepsi bu kadar değil. Bu dönem sizin için inanılmaz bir kişisel gelişim zamanı olacak. Kendinizi yalnızca büyük parayı değil aynı zamanda kendi hayatınızı da yönetebilen, hem kendinizin hem de sevdiklerinizin geleceğini belirleyecek kararlar alabilen, gerçek bir kaderinizin efendisi gibi hissedeceksiniz. Sezgileriniz daha da keskinleşecek. Her türlü değişime duyarlı bir şekilde yanıt vermeyi ve hızla ancak ölçülü kararlar almayı öğreneceksiniz. Finansal bağımsızlık size hareket özgürlüğü sağlayacaktır. Deney yapın, yeni şeyler deneyin, işinizin ufkunu genişletin. Her gün yeni statünüzü onaylayacak parlak olaylarla dolu olacak. Büyük zenginlik de kaçınılmaz olarak birlikte gelen zorluklara ve sınavlara hazırlıklı olun. Ama önünüzde açılacak fırsatları da unutmayın. Kendinizi hayır işlerinde veya hayırseverlikte denemek için ideal zaman başınız. İhtiyacı olanlarla paylaşın ve birileri için gerçek bir koruyucu meleğe dönüşün. Nezaketiniz ve cömertliğiniz size yüz kat geri dönecek akrep. Hiçbir zaman zorluklardan korkmadınız ve her zaman bilinmeyene doğru cesurca yürüdünüz. Artık ihtiyacınız olan tüm kaynaklara sahip olduğunuza göre inanılmaz zirvelere ulaşabilirsiniz. Bu heyecan verici yolculuğun tadını çıkarın, hak ettiniz. Zeki ya bu hayal bile edemeyeceğiniz bir güç zirvesine giden yolculuğunuz sadece başlangıcıysa Oğlak hazır olun. Kader sizin için inanılmaz olaylar ve görkemli beklentilerle dolu yeni bir senaryo yazdı bile. on beş Mayıs'tan sonra sizin için takvimdeki sıradan bir tarih değil. Hayatınızda yeni ve heyecan verici bir bölümün başlangıcı olacak. Büyüyün, bir finansal atılıma hazır olun, ani bir kazanç sizi bekliyor, efsane hiç. Çalışma yeteneğiniz, zamanınızı ve kaynaklarınızı net bir şekilde planlama yeteneğiniz ve hayalleri gerçeğe dönüştürme konusundaki doğuştan gelen yeteneğiniz sizi bu zafere ulaştıran nitelikler bunlar. Bu kazanç sadece şanslı bir bilet değil. Sıkı çalışmanızın ve azminizin doğal büyülü. Ama hepsi bu kadar değil. Oğlak Burcu için para, yeni zirvelere ulaşmanıza yardımcı olacak bir araçtan ibarettir. Sadece etkileyici bir servetin sahibi değil, aynı zamanda projeleri dünyayı daha iyi bir yer haline getirecek etkili bir yatırımcı olmanız gerekiyor. Stratejik zekanız ve durumu öngörme yeteneğiniz doğru seçimi yapmanıza ve servetinizi artırmanıza yardımcı olacaktır. Sosyal statünüzün hızla artacağına hazırlıklı olun. Etkili insanların ve büyük anlaşmaların dünyasının kapıları artık size açık.
Ancak unutmayın ki zenginlikle birlikte sorumluluk da gelir. Kararlarınızın ağırlığı olacak ve birçok insanın hayatını etkileyecektir. Duygularınızı gizlemeyin, Oğlak. Uzun zamandır hayaline kurduğunuz şeylerin tadını çıkarın. Finansal bağımsızlık sadece istikrar değil, aynı zamanda seçme özgürlüğü demektir. Artık kendinizi ailenize zaman ayırmak, seyahat etme, yeni ufuklar keşfetme ve size neşe veren şeylerle meşgul olma fırsatınız var. Dinlenme, yeni deneyimler ve inanılmaz keşifler zamanı geldi. Biraz rahatlamaya ve emeğinizin meyvelerinin tadını çıkarmaya izin verin. Uzak ülkelere seyahat etmek, yeni tanıdıklar edinmek, heyecan verici hobiler. Bunların hepsi sizin için gerçeğe dönüşecek. Ancak yardımınıza ihtiyacı olanları da unutmayın. Hayır işleri, kendi vakfınızı kurmak, önemli sosyal girişimleri desteklemek. Bunların hepsi artık sizin gücünüz dahilinde. İsminiz Oğlak başarı ve asaletin eş anlamlısı olacak. Hikayeniz hayal kurmaktan ve ısrarla hedefine doğru ilerlemekten korkmayanlar için ilham verici bir örnek. Üstelik sıkı çalışma ve kendinize inanç varsa hiçbir şeyin imkansız olmadığını kanıtladınız. on beş Mayıs'tan itibaren hayatınız parlak olayların keyfi, zorlukların ve mutlu anların büyüleyici bir mozaiğine dönüşecek. Bu zamanın tadını çıkarın. Oğlak, hak ettiniz. Peki ya bu kazanç? Gerçek bir finans imparatorluğu kurma yolunda atılan ilk adımsa?